Merhaba arkadaşlar, Sarı Fare kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte abone haritasıyla bir öncekini biliyorsunuz. Abone haritasıyla devam edeceğiz. Şurada bir tabela gördüm. Ko korkaksan şimdi git. İlk görevin dışarıda. Buradan yine klasik olarak <laughs> aslında ikinci gelen bir şey. Klasik diyorum ama kapı da açıldı çok güzel bir şekilde. Ben hepsini vur, vuracağım, vuracağım diyemedim. Tamam, hepsini vurduk. Çok güzel bir şekilde. Sonraki evet, savaş. Tahmin etmiştim ama gerek yok. Hepsini bir alalım. Diyelim. Buradan yine bir şey bırakmış. Burada bir şey yok. Ne Allah kahretmesin. Şunu yiyelim de. Ha. Bunu geberttik de bu kendiliğinden hareket ediyor. Arkadaşlar. Lan. Yine çağıralım. Şuradan gebertelim. Şuradan hızlıca. Ben teker teker öldürmek istiyorum. Çok korkak olduğum için. Ama adam dedi korkuyorsan ya. Bir tane kaldı, evet. Son iki tane. Bir tane. Dışarıda da yağmur yağıyor. Şimdi ne acaba? Aa, hemen sonu var. Aa! Aa! Ben bundan bile dayak yiyorum ya. Lan! Bundan bile dayak yiyen ilk insan benim galiba. Lan koyun! Koyun sen nereden geldin? Tek attı. Bana ne şeyler verilmiş, ben bir bok yapamıyorum.
Ben bir bok yapamıyorum. Yok, şimdi yemeyeceğim. <laughs> Ne güzel büyücü de gebertiyorduk. Bunlar direkt vuruyor. Büyücü de hiç dayak yemedik ama bunlar da daha kolay da geberiyoruz. Resmen geberesiye oynuyoruz. Örümcek yok mu ya? Tek atardım ne güzel. Kaç vuruşta geberir? Bir, iki, üç. Üç vuruşta geberdi. İnşallah köpek çıkar da ama dümdüz dünya. Çok pis dalacağım. Delirdim. <laughs> Böyle daha zor ama. Hemen sonu gördüm. Çok kötü. Hemen sonu getirmeyin. Ölüyorum burada. Şeyim bitmiş. Hemen yemeliyim. Hacı vucu vucu. İki tane. Birisi burada. Diğeri de burada. Manyo. Manyo nedir? Ah. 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 Of değil mi o? Li, li Berga mutlu. <laughs> Oh ne güzel be. Ne güzel. Acam. Çok severim bence. Wee, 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 wee. Acaba burada ne yapacaktık? Hemen sonu gördüm ama kötü oldu. Neyse. Şimdi buradan kıralım.
Video çekiyorum. Evet arkadaşlar. Hadi kırıyoruz. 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 Çok güzel bir şey. Kırıyoruz. Şimdi burada hemen bir sarı fare gördüm. Şurada bir tane daha bir şey var ama. Su ve love. Su ve love, aynen. Fare sarı olmuş ama neyse. Ne güzel. Evet. Ben direkt şuradan gideyim. Dört tane şey bitirdik zaten. Abone haritası. Neyse. Lan. Bu ne ya? Dur. Yanmama gücü mü? Abi vallahi çok güzel güç vermişsin ya. Helal olsun sana. Vallahi. Gündüz. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bunu fark ettiniz mi bilmiyorum ama adını yazmamış. Neyse. Bilemeyeceğim. Zafer Kaya bir de kim bilmiyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz. Ee.